MSB. Hepinizle beraber yeniden Minecraft'a geri döndüm. Bayağıdır olmamın sebebi hastaydım. Diğer siz daha iyi bilirsiniz benden. Hemen kazmamızı ver. Pickaxe dedik. Hemen 3, 2, 1. Hop, go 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 go. Hemen dedik. Hemen toplayacağım. Topla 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 topla. Hemen gel buraya. Blok hemen nerede? Hop, aldık. Hemen gel. Sonra gel şuraya. Setini al. Aldın mı? Sonra altın al. 10 tane işine yarar belki. 16 tane de alıp yeni kılıç alabilirsin. Hadi bakalım. Kılıcımızı iyi almak istiyorsanız altın toplayın. Ben topladım. Girdim adama. Hemen geldim, kılıçlara girdim. 16 ipten demir kılıç aldım. Sonra geldim. Şuradan düz yol çektim. Karşıya. Hemen. Hemen gel. Hemen gel. Şunları da şöyle koy. Mis gibi yol. Kaçmak için böyle bir şey yapalım. Duralım burada. Hemen yolumuza devam edelim. Hızlı kasılanlardansa biz bittik şu an. Düşüyordum az kalsın. Çifte basayım ben en iyisi. İyisi dedim, pardon. İyisi. Hemen şimdi buradan koş. Onun yol çekmesini bekle. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha, ne oldu? Ha, ne oldu ki? Ben nasıl yol çekemezsin ki? Sen bir korkaksın. Java modundansın. Ben normal bir tane şey. İkisine de alışkın işte. Bu Java modu olsa da alışkın. Kuşla bak. Hemen şunu yapalım. Gel keseyim seni. Ne? Yumurta. Şimdi ayvayı yemedim sen. Hop, birinciyim. Yahoo! Yes.
Arkadaşlar, hemen saati görüyorsunuz. Saat 1'de çekiyorum videoyu. Arkadaşlar, şimdi tekrar oynayacak mıyız? Hayır, başka oyuna giriyoruz. Hangi oyun olsun? Parkur diyelim. Bu parkur nasıl bir oyun? Ben bunu hiç oynamadım. İlk kez sizle oynuyorum. Hop zıpla pat. Normalde bu zorlanmıyorum. Oo, şunu seçelim. Kolaylı. Hemen girelim. Benim boyum ne boyutta? Dur bakayım boyutuma. Normal. Bunlar bilgisayardan mı oynuyor be? Onun için bu kadar kolay olabilir. Ama tabletten, telefondan daha zor. Hepiniz daha iyi bilirsiniz. Endermite atmak istiyorum ama atamıyorum. Çünkü Enderman göz, Ender göz değil. Basamıyorum tuşuma ya. Level 1'mişim. Hemen gel. Daha zor olsaydı ben bunu yapamazdım ya. Hemen geliyoruz. Dur. 7 orta var bir de. Oo, biz bunu yapamayız ki. Ben oraya zıplayamıyorum. Boyum yetmiyor. Zıplamıyor benim karakterim. Boyum uzun. Bunlarınki zıplıyor. Boyu kısa. Hızlı koş. Koş. Nasıl zıplıyorsunuz lan siz? Şöyle gel. Hemen. Hemen yapmaya. Anladım taktiği. Of, çok sıyırdı ya. Hemen gel. Yapamıyorum ki taktiği. Böyle zor yerlerde geri çekil. Yana atlamasaydım iyiydi. Çok zor lan. Zorda başlasaydım bir de. Onu düşün. Şimdi. Şunun dibine gitmem lazım. Ah. Çok zor. Ne yapayım? Koyamıyorum. Sağ ol. Ya.
Görünmezlik, görünmezlikten çık. Parkur ne? Hemen geliyorum. Çok zor lan bu. Herkes bunu yapıyor bir de. Zorlandım. En zorlandım. Bilgisayar olsaydı tık tık yapardık. Her şeyin amacı bilgisayardır. Ah. Ne işim? Parkurlu. Şunu alayım. Yok. Ne? Yok. Bak. Hemen şuraya zıpla. Tuşa basamadım. Nasıl basıyordum lan ben bu tuşa? Onu unutturdu. Kimse kalmadı lan. Tek ben kaldım. Aga be. Zıplayayım şuna bir ya. Herkes görünmez oldu. Götleri yemiyor. Hemen geldik. Hop. Hop yavrum. Hop. Hop yavrum. Hop. Sağdan soldan üstten alta. Oluyoruz karşı. Dudek. Dolar. Nasıl zıplıyorum? Bug'a giriyorum. Şöyle döndür. Zıpla. Zıpla. Sonra gel zıpla. Sonra gel. Şuraya gel zıpla. Gel zıpla. Sonra gel hızlı gel. Hop. Çok zor. Hemen birkaç kere daha deneyeceğim. Bu parkur bitsin. Videoyu bitireceğim. Çünkü çok zor bu parkur. Saati tekrar göstereyim istiyorsanız. Burada. Üf, yapamıyorum ya. Ne yapacağım? Çok zor. Şöyle gel. Şöyle atla. Sonra gel. Şöyle atla. Of. Geçemezsem ben bunu bu arada bırakırım. Şuraya geleceğim bak. Bu turda. Şimdi gel. Şunu da şuraya geçeyim. Atlayacağım oraya. Hadi 3, 2, 1. Kalk. Hemen zıpla. Sonra gel zıpla. Sonra gel. Gel al ve zıpla. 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 Ah! Şuraya zıplasam zaten halledeceğim bütün her şeyi. Kafam karıştı. Tuşa basmayı unuttum. Gel hemen. Şu bilgisayarım ne zaman gelecek ya tamirden.
Gelsin de Minecraft indireyim şunu da. Bu parayı zaten zor buluyoruz. Biz de. Siz rahat buluyorsunuz da biz zor buluyorsunuz. Babanızın parasını yiyorsunuz lan siz. Aman bitiriyorum videoyu.